On beş Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide.
Atatürk İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisi.
Sayın Kaymakamım, Sayın Başsavcım, Sayın Emniyet Müdürüm, idare amirlerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşu önderlerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri ve sevgili Çeşme ailem, kıymetli Alaçatılılar. Ezilen uluslara bağımsızlık ruhu aşılayan bir destan, emperyalizme diz çöktüren amansız bir mücadele, tarifsiz bir gururun yüz birinci yılı. Alaçatımızın kurtuluşunun yıl dönümü kutlu olsun.
Bu gururu bizlere yaşatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve büyük mücadelede canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bugün coşkuyla kutladığımız bu zafer, tarihi, doğası, yüzlerce yıllık kültürel birikimiyle bizlere emanet edilen bu güzel topraklar, dünyada eşine çok ender rastlayabileceğimiz paha biçilemez bir miras. yüz bir yıl önce esarete boyun eğmeden hayatları pahasına çarpışanlara ya istiklal ya ölüm diyerek bağımsızlık mücadelesi verenlere layık olmak, vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır diyen Mustafa Kemal'in devrimleri izinde, Alaçatı'nın gönlü zengin, kalbi temiz, pırıl pırıl yürekli insanların yanında onlarla omuz omuza bu güzel emaneti aydınlık yarınlara taşımak için tüm kalbimiz ve bütün enerjimizle çalışıyoruz. Yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Kurtuluş günün kutlu olsun Alaçatı.
Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksündesin, sen adımlarla her yerindesin. Alacağım. Soğan yok, soğan yok. Sonra alacağım. İleride alacağım. Sesimizi yer göksündesin, sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksündesin, sen adımlarla her yerindesin, inlesin. Sesimizi yer göksündesin, sen adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksündesin, sen adımlarla her yerindesin, inlesin.
Başkanım hoş geldiniz. Hemen mikrofonu vereyim.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Alaçatım böyle omuz omuza, kol kola, ışıl ışıl ateş böceği gibi ne kadar güzelsiniz bu gece. Ne kadar güzelsiniz. Boşuna demiyorlar. Alaçatı dünya markası. Alaçatı'yı dünya markası yapan siz güzel insanlarsınız. Evet. Candan Hanım, bu güzel insanlar var ya, bu güzel insanlar Atatürkçüdür, Atatürkçü.
Bu güzel insanlar var ya, bu güzel insanlar Candan Hanım. Milliyetçidir, milliyetçi. Devletçidir, devrimcidir. Doğru mu? Evet.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay. Bir başkadır benim memleketim. Koroyu bir coşkulu gördüm bu şarkıda.
Yılmak var mı? Yok. Mücadeleye devam. Yaşayın. Evet. Dedik ki yüz birinci yılda böyle güzel bir günde duruşuyla bir cumhuriyet kadını ama aynı zamanda da Cumhuriyet'in bir öğretmeniyle beraber olalım. Bizi kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Konserinizi böldük. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.